Kant'ın en iyi çözümlerden biridir. O yüzden felsefeye, hakikate, hakikat arayışını ciddi olanlara öneririm. Kant'ı hakkını verin. Kant gerçekten büyük bir ustadır. Kant'ın antinomileriyle ispat ettiği üzere biliyorsunuz o şeyleri ikiye ayırır. Bir Erscheinung olarak ayırır. Yani bütün gördüğünüz alem fenomen demektir. Fenomen Almanca Erscheinung. Erscheinung fenomenler dünyasıdır bu dünya. Bizim temasa geçtiğimiz. Bir de Ding an Sich vardır. Numenler dünyası, kendinde şeyler dünyası. Fenomenler dünyasına bakarız. Fenomenler dünyasına duyularla temas ederiz. Dolayısıyla bilginin temelinde duyu vardır ve deneyim vardır. Ancak bu deneyim Anschauung'la olur. Bu Anschauung görü demektir. Sezi diye de çeviriyorlar. Bilincin Anschauung'u olmadan deneyim gerçekleşmez. Yani Erscheinung fenomenle bilincin karşılaşmasında görünüşler bilince kendilerini sunarlar ama bilincin onları daha en baştan tanımlayacağı Anschauung'ları vardır diyor. Anschauung nedir? Zaman ve mekan. Yani zaman ve mekan bilincin kategorileri. Eskiden neydi? Nesneye uygun düşünmek esastı. Kant'ın Kopernikçi devrimi budur. Yani aklın nesneye mutabakat hakikatti. Kant'tan sonra nesne akla mutabık, zihne mutabık olacak. Çünkü zihin daha en başta onları zaman ve mekan Anschauung'ları içerisinde algılıyor. Erscheinung dolayısıyla zaman ve mekana tabi oluyor. Şimdi peki nedir bu Erscheinung Anschauung'la birleştiğinde ne oluyor? Yukarıda Verstand var. Verstand'ın kategorileri var, kavramları. 12 tane. Dolayısıyla buradaki zihindeki imgelerin Einbildungskraft yani muhayyile yetisi tarafından kavramların altına getirilmesine düşünmek deniyor. Bilmek deniyor. Yani nedir? Benim kavramlarım var. O kavramlar uzun. Diyelim ki ne olsun? Tümel, tikel, tekil.
Ben dışarıda tekil bir şey gördüğümde Erscheinung'u o benim zaman ve mekan kategorilerime dahil olarak kavramın altına getiriyorum. Verstand'a biz teorik akıl diyoruz. Yani Kant diyor bunu tabii. Teorik akıl. Şimdi burada tabii bir sürü a priori vesaire, yani zihnin kendi şeyleri vardır, bir kapasitesi vardır. Bir de duyuların, dış dünyanın kapasitesi vardır. Bu ikisinin işbirliğiyle bilgi oluşuyor. Bu teorik bilgidir, bilimsel bilgidir. Burası bilimin alanı. Ama Verstand'ı, yani bu teorik aklı sınırlayan, anlam yetisini sınırlayan ne var yukarıda? Vernunft var. Vernunft'ta bu anda Platon'a selam çakarak ideler diyor. Tıpkı alttaki Begrifflere Kategorien dediği gibi yukarıdaki Begrifflere de Ideen diyor. Şimdi yukarıda üç tane ide var. Bu ideler kozmolojik ide, teolojik ide, psikolojik ide. Bunlar diyor kurucu kavramlar değildir Verstand'ın kavramları gibi. Ama düzenleyici, regüle edici kavramlardır. Bu ideler. Nedir bunlar diyor? Psikolojik ide ruh. Psikolojische ide Seele, teologische ide Tanrı, kozmolojik ide evren. Bunlar kendinde şeydir. Erscheinung değildir bunlar. Fenomen değildir, Numendir. Dolayısıyla bunları bu kavramlara sahibizdir ama onları ne kanıtlayabiliriz ne tanıtlayabiliriz. İşleme sokamayız. Niye? Onları sadece form olarak Verstand'ı regüle etmek için kullanırız. Ama kullanamayız. Mesela Tanrı var. Arada Verstand, Vernunft yani burası. Burası Verstand. En altta da duyular vardı değil mi? Şimdi eli alıyorsunuz. Buradaki ideyle duyudaki eli birleştirip Tanrı'nın eli diyorsunuz. Dinlerin yaptığı en büyük hata budur diyor. Çünkü Erscheinung, görünür olan şeyler ancak Verstand'a hitap edebilir diyor. Kavramın altına gelebilir. İdelere kadar gidemez diyor. O yüzden alem ve verdiği antinomilerden bir tanesi, örneklerden bir tanesi, çatışkılardan, evren kadim midir değil midir, sonsuz mudur, ezeli midir değil midir tartışması. Diyor ki bundan daha saçma bir konuşma olmaz. Çünkü ikisi de doğru, ikisi de yanlıştır diyor. Niye? Evren ezelidir de ispatlanabilir. Evren ezeli değil de ispatlanabilir. Neden? Çünkü evren tasavvur edilemez ki diyor.
Evren ne? Evren duyulara gelmiyor.
Erscheinung yok.
Erscheinung'u yok. O halde onu nasıl biliyorsun sen? Sen sadece evreni düzenleyici ilke olarak kullanabilir ama onun duyularla, deneyimle içini dolduramadığın için o sadece düzenleyici ilke olarak kalır ve bundan ancak ahlak üretilebilir diyor. Özgürlük üretilebilir. Tanrı, evren ve ruh. Bundan özgürlük kavramı ortaya çıkar. Ahlakın temeli de özgürlüktür. Dolayısıyla Vernunft pratik akıl demektir. Aslında çok enteresan bir alt üst oluş yaşanıyor burada. Dolayısıyla bu pratik akılla etik ortaya çıkar diyor. Ahlak ortaya çıkar. Ahlaki davranışların temelinde bu üç ideye dayalı olarak akıl ödevi, görevi ortaya çıkar. Yani nedir o? Öyle bir eyle ki bütün insanlar için geçerli olsun. Evren kavramım olmasa bunu diyemem. Tanrı kavramım olmasa diyemem. Kendi bencilliğimi parantez altına almamı sağlayan, asla içini göremediğim bu Ding an sich, bu kendinde olan şeylerdir.
Hocam bir dakika. Bu vapuru kaçırmana da neden olacak bir soru sorabilir miyim? 13. yüzyılda bu çatışmayı